Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mahmut Tuncer. Bugün ne yapacağız? Bugün ne mi yapacağız? Bugün çok farklı şeyler yapacağız. Of, öyle bir farklı şeyler yapacağız ki böyle buradan size alacağım, böyle diyeceksiniz ki ne oluyor yani. Bugün ben bir application inceleyeceğim. Böyle artık her hafta böyle düzenli olarak demeyeceğim çünkü hiçbir zaman yapmak istediğim şeyler düzenli olmuyor. Çünkü çok tembelim. O yüzden neyse diyorum yani. Düzenli değil. Asla değil. Bölümde. Biliyorsunuz arkadaşlar, application zaten application deyince aklınıza gelen iki isim falan vardır. Bir Ekin abi, Ekin Kollama. İki Web Tekno falan yani. Hani böyle isimler geliyor. Bir de ben gelirim yani muhtemelen. Hani onu sayarsın, onu sayarsın. Sonra elbet Timur abi falan filan. Sonra ben. Ben dedim zaten teknolojiye büyük bir ilgim var. Küçükken böyle doğdum dedim. Anne teknoloji. Anne teknoloji dedim yani. Bana teknolojiyle ilgili her şeyi verin dedim. Dedim teknoloji mükemmel bir şey dedim. Mükemmel bir buluş teknoloji. Kim bulduysa helal olsun falan filan yani. O derece severim. Ondan sonra yatay geçişler falan. Işık Üniversitesi'nden Harvard'a geçtim. 8 sene application tanıtımı ve şey okudum. <laughs> Evet, bakıyoruz. Arkadaşlar bu wallpaper çok cidden mükemmel bir wallpaper. O yüzden almak isterseniz eğer sitenin ismini unuttum. thebestwallpapers.com'dan alabilirsiniz. Yani sanırım 2-3 dolar falan bu wallpaper. O yüzden hani ben de paraya kıyayım dedim, aldım. Bir dakika. Şifremi göreceksiniz. Bir dakika dur, ben parmağımı şey yaparsam görmez. Teknoloji bebeği. Bu hafta Nabız Application, bu hafta Nabız Application'ı inceleyeceğim. Böyle mavi falan. Ben her zaman application'larda mavi bana daha huzur veriyor. Evet, nedir bu Nabız? Nabız Application nedir? Nabız Application, şurada kaynaklarınız var. Yani kaynaklar bölümü var. Burada gazeteler, uluslararası kaynaklar falan var. İstediğiniz haber bültenini takip ediyorsunuz. Mesela o ne diyor gündem. Nedir bu Nabız? Nabız arkadaşlar kendi haber bülteninizi oluşturabileceğiniz bir platform. Bir sürü haber kaynağı var. Yani NTV Spor'dan tutun o ne diyor gündem ya da diğer bütün gazeteler var. Onları kendi kaynaklarınıza ekleyip ben sadece spor haberleri, ben sadece art haberleri, ben sadece içerikler var. Ben teknolojiden mükemmel anladığım için teknolojinin nabzına bakıyorum. Instagram'ı hacklemeyi başaran 10 yaşındaki çocuk servet kazandı. Ulan ben 10 yaşında Allah belamı versin Beyblade oynuyordum. Beyblade'in içine iki tane demir koyunca mükemmel olduğunu falan hani düşünüyordum. Millet Instagram'a ekliyor ya. Şaka gibi. Şaka gibi abi. Harbi diyorum, şaka gibi. Tamam, şimdi sıradaki görevin abim. 10 yaşındasın.
Hı hı.
10 yaşındasın. Instagram'ı hackle hadi.
Ekleme.
Hackle.
Ekleme.
Instagram'ı hackle.
Ekleme.
Hacklemeyi bilmiyor musun?
Hı.
Hacklemek bir küfür Baran. Bunu annemin yanında söyleme.
Tamam.
Tamam mı? Sakın söyleme. Çok ayıp.
Tamam.
Söyleme.
Tamam.
Ne demeyeceksin annemin yanında?
Hackle.
Ha, sakın deme. Lütfen deme.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Anne.
Evet arkadaşlar.
Abim bana hackle küfür öğretti.
Gayet çok kolayca haberlere ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca sevdiğiniz haber kategorisine ulaşabiliyorsunuz. Bence o daha güzel bir şey. Bu bölgeye favori haberlerinizi ekliyorsunuz. Daha sonrasında da buradan da profilinden kaynakları düzenleye basıyorsun mesela. Mesela buradan aynen Posta Gazetesi falan filan yani. Ben Bulvar Gazetesi'ni aradım çocukluğumda, hep böyle bakıp alamadığım bir gazete. O yüzden bence güzel bir application. Yani benim hoşuma da gitti. Bilmiyorum, indirilebilir yani. İndirmek istiyorsanız da aşağıda link var. Önümüzdeki hafta bakalım hangi application'ı inceleyeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize büyük sevgiler sunuyorum. Kanalıma abone olmayı unutun lan. Unutun. Unutun kanalıma abone olmayı. Unutun. Bir kere de unutun. Hep unutmayın diyorum. Unutun. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Peace. Hey yo man, what you talking about? Where? What? Sana güveniyorum. Instagram'a hackleyebilirsin. Sana güveniyorum. Instagram'a hackleyeceksin bir gün. Bak 10 yaşında çocuklar ekliyor. Mahallenin karşı komşusunun çocuğu ekliyor. Sen niye ekleyemeyesin? Sen niye ekleyemeyesin? Baran, potansiyelinin farkına var Allah aşkına. Anlıyor musun? Çok çirkin bir çocuksun. Benden de çirkinsin.